Son birkaç bölümdür karışık sinyaller alıyorum sizlerden. Kimileri evet kayıt çok temizmiş ya daha iyi oldu böyle derken başka birileri biz önceki şangırtılı şungurtulu ortam sesli podcast'i seviyorduk. Niye böyle steril bir şey yaptın ki Emrah tadında bir tepki verdi. Yani evet yaranılmıyor <laughs> arkadaş. Yani hakikaten yaranılmıyor. Onu fark ettim ben. O yüzden canım ne istiyorsa öyle şey yapayım. Yani çünkü ben öbür türlü birilerini memnun etmek üzere ne zaman hareket etsem gün sonunda kimseyi memnun edemediğim gerçeğini bir türlü 35 yaşımda öğrenemedim. Herhalde bu yaştan sonra da başıma bir hal gelmedikçe bu farkındalığı tekrar tekrar kazanamayacağım. Geçenlerde kendimi sakatladım. Sırtımı tam konum vermem gerekirse. Yani ve sırtımı hapşırırken sakatladım. O kadar utanç verici bir şey ki bu bir insan için. Yani özellikle bir erkek için herhalde daha onur kırıcı bir kendini sakatlama zannetmiyorum olsun. Hapşırırken sırt sakatlama. Sırtımı sakatladım dediğim herkes mesela doğrudan ağırlık mı çalışıyordun, spor mu yapıyordun, işte ne bileyim biriyle mi güreşiyordun falan tarzı acayip maskülen kondurmalarda bulundu ve büyük bir mahcubiyette yok ya hapşırırken oldu falan dedim ve yani çok ciddi canım yanıyor, bir de gururum kırılıyor. Üste bir de zaten hapşırırken ne kadar sakatlamış olabilirsin gibi bir yaklaşım olduğundan siklenmedi sakatlığım. O kadar korkunç bir şey ki. Yani bence zaten utandırılmam da gerekiyordu. Yani bir insan eğer kendini hapşırırken sakatlama noktalarına kadar artık hamlaştırmışsa orada bir şapkayı önüne koyup <laughs> düşünmesi gerekiyor gibime geliyor ama ya abi yani hani hangi noktada iş buralara geldi ben bir böyle kendimi gözden geçirme kararı aldım. Çünkü ondan önce de daha önce seneler evvel bir sakatlık daha var böyle çok utanç verici. O da esnerken çenemi sakatlamıştım. Yani ne kadar böyle artık tembelliğe ve atalete delil hareket varsa, ne kadar böyle gördüğün zaman bir miskinlik çağrıştıran hareket <laughs> varsa onu yaparak vücuduma ciddi zararlar verme noktasına kadar böyle fiziksel aktivite anlamında gerilediğimi fark ediyorum. Ve bu çok artık yani utanç verici bir hale almaya başladı kendi payıma. Buna bir tedbir bulmam şart. Fiziki aktivitelerimi artırmak istiyorum.
Bunun ilk akla geleni seks ve işte sırtımı sakatladığımı söylediğim birkaç arkadaşım hemen bunu söyledi. Teşekkürler, ben bilmiyorum çünkü. Ama mesela yani sadece mesela işte yürüyüş yapmak, koşmak, ne bileyim işte ağırlık kaldırmak vesaire gibi şeyleri değil, bunu da bırakmışım ben meğerse. <laughs> Çok çok utanç verici bir şekilde bunu da bırakmışım. Bir insan ancak bu kadar kontak kapatabilir bu yaşında. Niye böyle oldu bilmiyorum. Her şeyi de böyle depresyona mal etmek de kolaycılıkmış gibi geliyor. Yani öyle o kadar da sanki depresyondan da olmuyor gibi. Bende de bir bok yeme var. Çünkü şimdi şeyi dinledim geçen gün. Eski bölümlerimi dinledim. Eski podcast bölümlerimi dinledim. Depresyonsa o zaman da depresyonda. Artı bir de pandemi yüzünden evlere falan kapanmıştık. İyice de kafayı yiyorduk. Ben bu kadar böyle bir şeylerden vazgeçmemiştim o zaman. Gayet yine aktif birçok etkinliği hal. Neydi mesela? Dumbbell almıştım ama kullanmıyordum. Bunun üstüne geyik yapmıştık. Öyle dumbbell bana bakıyordu, ben dumbbell'a bakıyordum falan. Ama yine iyi kötü bir şey yapıyordum. Yani bir squat mukat yapıyordum. Evden çıkamasak da evden çıkacağımız günler için böyle işte sevişilecekler <laughs> listesi schedule ediyordum kendi kafamda. Şu pandemi bir bitsin. Şu karantinadan bir çıkalım, ben seni bak nasıl yoğun bakıma sokuyorum, entübe ediyorum şeklinde böyle hayallerim vardı, anladın mı? Hani hep vardır ya işte buluşunca seni şöyle duvara vuracağım. <laughs> Böyle bilmem ne. Bak belini nasıl üç yerinden disk kaydırtacağım falan. Hani aksiyona geçmese bile hevesi vardı. Şimdi mesela yok. <laughs> Yok. Sırtımızı hapşırırken sakatlayacak noktalara kadar gerilettik kendimizi yani. Neyse bu böyle gitmezse bir yaz gelecek, bir hormonlar coşacak falan, ben yine tekrardan kuduracağım diye umuyorum da o zamana kadar mesela 95 kiloya kadar çıkmasaymışım iyi olurmuş diye de bir taraftan düşünmüyor değilim. Bilmiyorum siz ne noktada bir şeyleri saldınız ya da salan var mı içinizde? Ama ben mesela bir eşik var ki böyle işte 90 kiloyu tartıda gördüğüm bir nokta var. Orada şey derim kendi kendime, dedim ki aha tamam, yani sen artık baban olma yoluna girdin. Yapacak bir şey yok. Bundan sonra o kilonun altını görme ihtimalim pek yok. Bunu içselleştir, kabullen, yaşlandın ve böyle devam et. Halbuki hiç alakası yok. Ve çok komik bir şey var ki babam 70 yaşına falan geliyor. Böyle gerçekten kilolu bir adamdı. Yok ya bu böyle olmaz diye bir karar verdi herif.
Diyetisyene gitti. Spor yapmaya başladı, yürüyüş yapmaya falan başladı ve böyle 40-50 kilo verdi adam. Emekli olduktan sonra yaptı bir de bunu. Yani hiçbir bahanem yok, anladın mı? Gözümün önünde müthiş bir success story yazdı adam ve ben bundan habersizdim mesela. Yani şeyi bilmiyordum. Babamın işte diyetisyene gidip spora başlayıp falan böyle kilo verdiğinden habersiz bir şekilde ben birkaç ay sonra onu en son şişman gördükten birkaç ay sonra yanına gittim ve annemi kenara çekip ağlayacağım yani, babam hasta mı, ne oldu bu adama falan diye sordum. O öyle bir değişim çok kısa süre içerisinde. Yok oğlum haberin yok mu falan dedi. Adam bayağı azmetmiş ve kilo vermiş. Sağlıklı yaşıyor şu anda. Şimdi benim bahanem ne bir taraftan da? Hemen yani depresyon. Aa depresyon. Sen götünü kaldırmaya halin yok. Tembel herifin tekisin. Bahane buldun depresyon diye. Resmen böyle bir aydınlanma, bir farkındalık geldi. Şu an geldi. <laughs> Şu an geldi bu arada. Hani hazır gelik bir aydınlanma ve farkındalığın üzerine size konuşma yapmıyorum. Şu an geldi. Kendi kendime bir kızdım şu anda. Hevessizlik kötü kötü. Hevessizlik kötü. Onu geri kazandıracak ne varsa, yenecek bir şey varsa onu yemek lazım işte yani. Artık bunu bulacağım, onu yapacağım. Hani heves eksikliği, B12 eksikliği gibi bir şey bu da demek ki yani heves eksikliği. Onu gidermek için iğnesi varsa, hapı varsa onları yutacağız. Çayı varsa onu içeceğiz. Bir şekilde toparlayacağız kendimizi. Böyle teslim olmak yok. Önümüz bahar. Bahar evveli de böyle ölü toprağıyla yaşanmıyor gerçekten. Geçen gün bar tuvaletine girip gecenin bir de köründe artık hepimizin biraları içtiğimiz ve çiş yapma sıklığımızın arttığı saatlerde bar tuvaletine girip sıçan insanlara yönelik ciddi bir tepki göstermiştim. Arkadaş, nasıl böyle her konuda aksi bir şey söylemeyi başarıyor bu insanlar? Ben anlamıyorum. Yani vay efendim anında mesela şey savunanlar, o işte bar tuvaletine sıçanlar, onlar belli. O üstüne alınıp da müdafaya geçenler, onları da bir mimlemiş olduk. Hemen böyle şey, ne var efendim, tuvaleti temiz bırakıyorsa, aa konu bu mu? Yani yok bir de zaten tuvaleti temiz bırakmıyor olsaydı taşlara sıçtı da ben buna isyan ediyorum demedim ki. Kuyruk olan bir yer orası artık böyle, yani aynı anda 20 kişinin falan çişinin geldiği ve birilerinin çişini başka birilerine feda ettiği falan böyle Dayanışmanın yeşerdiği bir ortamdan bahsediyoruz orada. Kuyrukta insanlar birbirine şey diyor, abi sen daha sıkışıksan önüme geç falan diyor. Böyle bir fedakarlıklar yaşanırken sen orada zar zar sıçamazsın arkadaşım. Yani şu götüne de mukayyet olacaksın yani. Gecenin ikisinde tutamıyorsan sen onu evine kadar bir zahmet çıkma. Tak yani yetişkin bezini götüne. Evinde otur, sallanan sandalyende. Sudoku çöz yani. Ya bak çok sıkışmak, böyle inanılmaz problem bir durum yaşamak tam bahsetmiyorum. Tamam mı? Allah göstermesin yani. Kimin başına ne nerede nasıl gelecek bilemezsin ama keyfe keder de yapmayın bunu yani. Bir tanesi gelmiş şey diyor işte yok anal dönemde travmalarım varsa işte bunu insanlardan çıkaramazsın. Ha, teşekkürler uzaktan eğitim Freud, sağ ol. Sağ ol koyduğun için. Sana kaldıydı bana teşhis koymak, beni analiz etmek yani. Sağ ol, teşekkür ederim. Ulan çok basit bir şeyden bahsediyoruz. İnsan içinde bak konforunu, efendim söyleyeyim bu sıçma işini ritüele çevirme kısmını falan bunları geçiyorum. Ya arkadaş <laughs> sağduyudur lan. Yani tek bir tane tuvalet var burada. Yani buraya da girip yaylana yaylana sıçmayayım artık yani. Bir tutayım bunu eve kadar. Yazıktır insanlara. Arkamdan da insan gelecek. Hani bekletmeyi geçtim, arkamdan da insan gelecek dersin yani. Bu bence adı konmamış bir toplumsal nezakettir. Yani bu kadar zor olmasa gerek bunları düşünüyor olmak ya. İnanılmaz yani. İnanılmaz bir şey. Yani çok zorda kalmak mesela kabul edilebilir bir durum diyorum ama ya benim için mesela o kabul edilebilir, onun da mesela bir eşiği var. Yani hani azıcık mesela kaçırma ihtimalim varsa yani kaçır. Hani o mesela senin tuvalet işgaline gerektirecek bir aciliyet değil bana göre. Ya da mesela gir basıncı alacak kadar, anladın mı? <laughs> Anladın mı? Basıncı alacak kadar böyle yani girmişken yapmışken tam olsun deme yani. Bir miktar böyle bir evi, seni eve taşıyacak kadar bir takıl çık ondan sonra pezevenk. Ne orada şölen halinde şey yapıyorsun. Yani böyle hani eğer ki o tuvalete girip de sıçmazsan neticede paçalarını çorabın içine tıkıştırmak zorunda kalacağın kadar kötü bir sıkışmışlık söz konusuysa bunu anlarım. Hani çünkü paçaların böyle çorabın içine girmiş olduğu görüntü gerçekten <laughs> çok kötü bir görüntü ve ben tamamen işin estetik kısmındayım. O zaman hani kabul edilebilir bir şey, gir dediğim gibi.
Seni eve atacağını hissettiğin kadarcık bir basınç aldıktan hemen sonra siktir ol git yani. Orospu çocukluğunun alemi yok. Bilmiyorum. Bilmiyorum abi, bilmiyorum. Ben bunu anlayamam. Hayır, nasıl başarıyorlar onu da anlamıyorum ben. Nasıl bu rahatlığa erilebiliyor? Biliyorsunuz hani benim bu konuyla ilgili bir insan sıçmaktan kaç kere bahseder? Zaten hayatında hani podcast yapan bir insanın bir kere bile bahsetmemesi gereken bir konuyu ben ikinciyi açmış oldum. Çok özür dilerim herkesten ama yani nasıl başarıyorlar onu da anlamıyorum ben. Hayatı benim sahip olduğum stresler, benim sahip olduğum gerilimlerle yaşamayan insanlara bir yandan imrenmiyor değilim. Yani ben mesela o rahatlık hiçbir zaman olmayacak bende ve bunun acısını hissediyorum derinden bir şekilde. Nasıl olabilir? Ben mesela sadece çişimi yaparken bile biri gelip tuvalette kapıyı tıklattığında elim ayağıma dolaşıyor. Panikliyorum falan böyle yani hani ya aman fazla mı kaldık acaba, birilerini mi bekletiyoruz kapıda acaba tribine giriyorum. Kaldı ki bu, yemin ediyorum ne yapacağımı şaşırırım. Yani donumu indirmeden sıçmaya falan başlarım bir şeyden, panikten yani. O kadar elim ayağıma dolaşır. Nasıl böyle rahat rahat girip bir insanlar her yerde bu eylemi gerçekleştirebiliyor? Benim için mesela yani barda otururken çıkarıp bir 31 çekmek kadar hani muhabbet lafını da bölüyorum bir saniye geldi deyip mesela <laughs> ben fermuarı çözüp şip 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 31 çekmek kadar mesela yapılmaması gereken bir şey, anladın mı? Yanlış anlamayın hani bir manyakça standardı size dayatmaya çalışmıyorum şu anda doğrusu budur diye. Benim ne kadar böyle mevzuları kafamda büyüttüğümü anlatmaya çalışıyorum. Benim için bu kadar absürt bir olay yani. 31'in bile bir <laughs> kabul edilebilir bir durum olabilir. Yani tutamayacak noktaya gelmişsindir falan. <laughs> Onu bile anlarım. Bunu anlayamıyorum mesela yani. Yapamam, anladın mı? Kaydırma yaparım. Yanlış yerlere sıçarım yani. <laughs> O kadar stres olurum. Kapıya biri tıklayacak mesela <laughs> falan yapmak zorunda kalacağım. Ben mesela <clears throat> yapamıyorum. Bir kapıya tıkladığı zaman dolu diye bağırıyorum mesela. <laughs> O kadar stres oluyorum. Biri ben kakamı yaparken sıçıyorum diye bağırırım. O şeyle, panikle. Yani çok özel bir durum benim için. Lütfen yapmayın bunu bana. Çok özel bir şey yaşıyorum şu anda. Ne olursunuz birazcık anlayış. Yani o benim için. Benim için çok zor böyle şeyler. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum, işte sevgiliyle eve çıkma konusu vardı anlattığım benim podcastlerde. Yani bütün konu aslında sevgiliyle eve çıkan erkeğin işte yaşadıkları vesaireler üzerinden böyle hani bir sürü başka şeyden bahsediyor ama merkezde ya ben bu kızı evdeyken nasıl sıçacağım var mesela. Merkezinde bu vardı. Öyle bir stres benim için bu.
Yok işte anal dönemde travma varmış. Ya titizim, titiz titiz kardeşim. Titizim ve mahcup bir insanım. Yani bir arkamdan giren birinin fi demesinden çok utanırım. Yapabileceğim bir şey yok. Bundan utanıyorum ya. Aynı sonucu herkes veriyor. Her götten aynı sonucu alıyoruz. Benim götümden olmasını ben kabullenemiyorum. Hayır, fi dedirtmemem lazım benim arkamdan girecek insan. Bir bu mahcubiyet var. Bir de yani bir konfor, asgari bir konfor var benim hayatımla ilgili her şartta sağlamaya gayret ettiğim. Bu sadece işte tuvalet disiplini değil, her anlamda asgari bir konforu mutlaka yakalayabiliyor olmam lazım. Mutlaka bunların tedbirlerini alıyor olmam lazım abi. Mesela kaç kişi şeyinde, çantasının bir kenarında işte antibakteriyel mi antiviral mi neyse işte dezenfekte etme özelliği taşıyan göz damlası taşır mesela. Ay yani hayatında kaç kere buna ihtiyacın olabilir bir public ortamda? Benim mesela gözlerim birazcık hassastır ve yanlışlıkla böyle kirli el bile değil, tazecik yıkanmamış elimi gözüme götürür kaşırsam gözüm inanılmaz bir şekilde yanmaya ve kızarmaya falan başlıyor. Ve olur da boş bulunur bu hareketi yaparsam ve gözüm ondan sonra öyle şişmeye devam ederse kaygısıyla göz damlası taşıyorum yanımda. Manyaklık mı? Evet. Ama böyle bir ihtimal var mı? Var. Bunun önüne geçme şansım var mı? Evet. Sırtımda odun mu taşıyacağım? Hayır. O zaman koy kenara bir tane göz damlası. O da bulunsun üstünde yani. Anladın mı? Millet şey diyor, çantada prezervatif taşıyor, çok tedbirli falan. <laughs> O ne ki? Sen gel benim çantayı bir gör. Beni bak bu çantayla al götür. Şeye bırak böyle. Tabiata bırak. 2,5-3 yıl kadar gayet konforlu yaşarım bu arada. Hani şey de değil. Ne derler onun adına? İptidai şartlarda da değil. Gayet sıkıntılar <laughs> çekmeksizin. Yedek çakmaklarım, onlar bunlar, tırnaklarımı böyle şey bulursunuz beni 3 sene sonra gelip aldığınızda oradan. Manikürlü falan bulursunuz yani. Hiç sıkıntısız yaşarım. Yedek donum <laughs> var. Yani yıkar yıkar giyerim, değiştirir değiştirir giyerim. Bir saç sakal işinden sıkıntı yaşarsak yaşarız. Onun haricinde problem o. Oradan anlarsın yani bu 2,5-3 yıldır falan herhalde tabiattaymış falan diye. Siz ya bu hani şey falan, ay ben de çok obsesifim falan diyor ya. Ya senin obsesyonunu sakız diye çiğnerim arkadaşım ben. Sen hiç yaşamamışsın, <laughs> bilmiyorsun. Bunu da marifettir diye de söylemiyorum ama üstesinden gelmek üzere de ekstra bir çabam açıkçası yok. Çünkü nihayetinde ucu hep konfora çıkan şeyler. Konforsuz olan ne var? İşte yani orada burada tuvalete girememek var. Ne yapayım? Tutarız yani. Tutuyoruz da bir şekilde.
Ben çünkü benimle aynı hassasiyetleri taşımayan insanlarla tuvalet paylaştığım zaman çok moralim bozuluyor. <laughs> İnanılmaz bir tat kaçışı benim için o. Öyle ya, siz şeyi hiç acaba şöyle bir stres yaşadınız mı? Acaba bu evin taharet musluğu göte tam nişan alıyor mu? Böyle bir stres var mı <laughs> hayatınızda mesela? Hani ondan sonra acaba bunlar acaba güzelce domestosluyorlar mı bu götlerinin değdiği yerleri falan? Bu stresler yoktur diye düşünüyorum öyle herkeste ve bunlar gerçekten insanın kafaya taktığı şeyler abi. Siz zannediyorsunuz ki öyle vaka yaşandığı an hemen senin kafanda prosesine başladığın ve o an yaşadığın bir şey değil. Mesela bir yere gidilecek diye bir laf edildiği zaman ben otomatikman bu stresleri yaşamaya başlıyorum. Yani daha yola çıkmadan önce. Daha yola çıkmadan önce ben de geliyorlar onun başıma gelebilecekler sıralı tam listesi, yaşayabileceğim dertler sıralı tam listesi böyle. Misafirliğe gittim mesela, terlik verdiler. Kafayı yiyorum. Giysem bir türlü, giymesem bir türlü. Ayağımda çorap varsa sikseler giymem. Sonra da çorabı çıkarır atarım. Bu şeyden bahsediyorum ama yani çok çok tanımadığım, bilmediğim birilerinden bahsediyorum. Eşime, dostuma da yapmamaya gayret ederim bunu. Eğer en azından kim olduğunu bildiğim insanlarsa. Ama mesela terlik geldi, giymem. Çorabı da eve gidince atarım. Ayağımdaki çorabı. Ama ayağıma geçirmem. Benden önce kimin giydiğini bilmediğim bir musibeti asla. Bunlar mühim. <laughs> Bunlar mühim falan değil de bunlar benim hayatımın gerçekleri. Sadece onu söylemeye çalışıyorum. Takıntılı olarak yaşamak zor. Her şeyi düşünüyorsun mesela. Bir anlamda iyi. Çok detaycı oluyorsun. Böyle takıntıların olduğu zaman. Bir sürü şeyi detaylı düşünebiliyorsun. Bir iş yaparken mesela bir işe başlamadan önce kriz senaryoları da dahil olmak üzere bütün açılarından olayı ele alıp farklı senaryoları kafanda yaşadıktan sonra muhtemel işte outcome'ların hepsini hesaplamış oluyorsun ve sürprizlere kapatıyorsun. İşte neyse o kalkıştığın iş. Bu açıdan güzel. Elinden çıkmış işle ilgili kılçık olma ihtimali çok düşük oluyor. Fakat hayatı böyle yaşıyor olmak başlı başına bir yaşayana ve yakınındakilere eziyet. Şimdi sen bu haldeyken de işte sinirleniyor olma sebebim bu, anladın mı? Yani ben neleri gözetiyorum burada? Yani ben mesela tuvalete gideceğim zaman ben bir sıçmak hayaliyle tuvalete girmiyorum. Bir büyük taarruz gibi plan yapıyorum da hayata adım atıyorum. Mesela ben de dünya böyleyken gelişine sıçan bir insanın bana akıl vermesi, fikir beyan etmesi falan batıyor, anladın mı? Hani ya baba sen bir sus ya, hani anladın mı? Sen bar tuvaletine sıçan insansın, senin fikrinin ne önemi var gibi bir çıkışta bulunuyorum.
Sen manyak mısın diyorlar. Evet ama senin kastettiğin şekilde manyak değilim. İşte böyle uzun uzun anlattığım zaman diyorsun ki ha evet ya aslına <laughs> bakarsan çok da bu herifle cebelleşmemek lazımmış. Adam demek ki bir şeyleri düşünüyor. Çok düşünüyorum çok arkadaşlar. Benim bu kafamın içerisinde, bu zihnimin dehlizlerinde kopan fırtınaların siz bu podcast'ta onda birine falan tanıklık ediyorsunuz. Ben böyle başka podcast'leri dinliyorum. Ne kadar derli toplu mesela. Adamlar başlıyor ve bitiriyor. Ben de öyle bir şey olamıyor. Ben bir başlıyorum. Rabbim nereye sürükleyecek bakalım diye. Yani dualarla ayetel kürsü okuyarak başlıyoruz biz bu podcast'te. <laughs> Yani bakalım nerede bitecek bu iş? Nereye toslayacağız? Büyük bir, büyük bir korku yani bir taraftan. Büyük bir kaygı. Ucunu göremediğim bir yolculuk. Çok denedim yazayım da öyle şey yapayım diye. Oluyor olmuyor değil. Sadık kalamıyorum. Bir yerde ipin ucu kaçıyor yani. Bir yerde ayarı tutturamıyorum. Gelişine yapışıyor. Al bak kısa kısa yapacağım dedim. Al kısaya bak. 25 dakika oldu yani. Kısası buysa diyorlar ondan sonra haklı olarak. Hala önceki podcast'te sözünü verdiğim arama kurtarma çalışması konusu geçerliliğini koruyor. Öyle bir podcast yapacağım ben. O cepte. Onun haricinde başka konular da var tabii değineceğimiz. Ama beni üzen bir mevzu var. Önceki eski podcastlerimi dinlemeye başladım bu ara. İşte iş başa düştü. Kesitler paylaşırım zart surt falan. Keşke birisi benim yerime yapsa falan diyordum ya. İş başa düştü. Kimseden bunu rica edemeyeceğim için oturup kendim yapıyorum. Ve şeyi fark ettim. Çok daha mesela geyik, eğlenceli, komik falan podcastlermiş onlar ve ben şaka kabiliyetimi kaybetmedim yani. Duruyor onlar. Hala şaka yapabiliyorum. Ben birazcık daha neşeli, eğlenceli ve çabuk tüketilebilir şeylere yönelmeye kararlıyım. Elimden geldiğince ve ruh halim müsaade ettiğince ve ülke gündemimizde eğer araya başka şeyler sokmazsa bunlara ağırlık vermeye gayret edeceğim. Ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz genel olarak. Onun haricinde de eski bölümleri dinlerken böyle alıntı yapsam çok güzel olurmuş, şu şöyle şu kadarcık kısmı olsaydı bunun da ben bunu paylaşsaydım dediğiniz şeyleri ne olur bana atın ya. Benim işimi acayip kolaylaştırırsınız. Ben bunların her birini küçük içerikler haline getirip paylaşmaya başlayacağım. Podcast için açtığım Instagram hesabında ve belki Twitter hesabında aklınızda bulunsun. Dinlerken dinlerken böyle işte bir catchphrase'dir, bir böyle yarım dakikalık, bir dakikalık, 1,5 dakikalık böyle bir kesittir. Ulan çok iyiydi bu kısmı dediniz, bunları bana atın lütfen. En azından bölümü söyleyip şu dakikasıydı bile diyebilirsiniz ve o dakikada ne anlattığını söyleyebilirsiniz. Müebbet karantina bitti.